İmsak vakti nedir? Bundan bin dört yüz sene önce duvar saatleri veya hassas gözlem aletleri yoktu. Müslümanlar uzun yıllar boyu ufka bakarak imsak vakitlerini tespit ettiler. Ta ki yirminci yüzyılın başlarında Ahmet Muhtar Paşa takvimi değiştirene kadar. Böylece imsak vakti eksi on sekiz derece yani astronomik tan olarak belirlendi. Bu olay insan gözüyle görülmez. Sadece hassas aletlerle tespit edilebilir. Oysa ki Allah Teala şöyle buyuruyor.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Fecrin ak çizgisi kara çizgisinden sizce tam olarak seçilinceye kadar yiyin için. Sonra orucu geceye kadar tamamlayın. Güneş ufkun eksi on sekiz derece altındayken güneş ışıklarının ilk defa atmosfere girmesiyle oluşan astronomik tan olayı tamamen yıldız gözlemiyle alakalı olup gözle görülmez ve hassas aletlerle tespit edilebilir. Güneş ufkun eksi dokuz derece altına geldiğinde ise Kur'an'da tarif edilen fecr-i sadık meydana gelir. Bu olay çıplak gözle her yerden rahatlıkla görülebilir. Bundan sonra güneş ufkun üstüne yükselir ve gün doğumu gerçekleşir. Tüm mezheplerin de ittifakı ile her gün üç doğuş meydana gelir. Birincisi Fecr-i Kazib'in doğuşu. İkincisi Fecr-i Sadık'ın doğuşu. Üçüncüsü güneşin doğuşu. Eğer eksi on sekiz derece iddia edildiği gibi Fecr-i Sadık ise, o halde Fecr-i Kazip ne zamandır? Daha önce güneş ışıkları atmosfere girmediğinden bunun Fecr-i Sadık olması mümkün değildir. Araplar bazen Fecr-i Kazib'i Fecr-i Sadık zannedebiliyorlardı. Allah Resulü bu konuda Müslümanlara şöyle yol göstermiştir. Yiyin için, yukarı tırmanarak yayılan aydınlık sizi etkilemesin. Enine yayılan kızıllığı görünceye kadar yiyin için. Fecr-i Sadık meydana geldiğinde şöyle bir görüntü ortaya çıkar. Ayeti bir kez daha hatırlayalım. Fecrin ak çizgisi kara çizgisinden sizce tam olarak seçilinceye kadar yiyin için. Ayette geçen fecr kelimesi son derece önemlidir. Allah Resulü fecri şöyle tarif ediyor. Fecr, enlemesine yayılan kızıllıktır. Meşhur Arapça sözlüklerden Lisanül Arap'ta da benzer bir ifade geçiyor. Fecr, doğu ufkundaki kızıllıktır. Görmüş olduğunuz bu fotoğraftaki kızıllık fecr, Üstündeki beyazlık ayette geçen fecrin ak çizgisi, altındaki siyahlık da ayette geçen fecrin siyah çizgisidir. İşte Bakara suresi yüz seksen yedinci ayette anlatılan doğru imsak vakti budur.